Sigara 20 lira.
<laughs>
<laughs> Bir paket sigara 20 lira. Benim dünya sikimde mi ya?
Aynen öyle.
Allah Allah. Bir daha mı geleceğim dünyaya? Beni çıkaran fabrika iflas etti amına koyayım.
Allah.
Allah Allah. Sikmişim anasını kolerasını. Amına koyayım kolerasını. Ben 10 dakikada bir ağzımı etille çalkalıyorum zaten. Gelsin o mikrop girsin amına koyayım. Girsin de anasının amını görsün burada. Koleramış. Sikmişim kolerasını. Gel gir hadi ağzıma.
Kolera değil.
İç.
Kolera değil.
Kolera değil.
Neydi o? Korona.
Korona.
<laughs>
Amına koyayım. Koronasını sikmişim. Gelsin girsin herkese elini şeyle kolonyalan silecekmiş. Ben ağzımı çalkalıyorum etillen. Gelsin girsin ağzıma hadi. Havada asılı duruyormuş. Ağzını açtığında öksürürken giriyormuş. Peçeteyle kapatacakmışım. Gel gir gel gir ananın amını gör burada. Sikimde sanki benim amına kodumun mikrobu.
Ha,
Sen mikropsan ben senden daha mikrobum. Allah, senin panzehirin burada bende. Girdi gireceğine pişman olur. Ben ağzım açık olduğu sürece devamlı etili içiyorum.
Meze yok mu meze?
Rakı içiyorum. Meze yumruk. Ben bunu devamlı içiyorum. Amına kodum malı. Şimdi bu hapşırırken ağzını mendil kapacakmışsın. Her hapşırdığında başka mendil ağzından içeri giriyormuş. Zaten ben bir uyurken içmiyorum. O zaman da ağzım kapalı. Giremez. Uyanıkken zaten ağzım devamlı rakı var içinde.
Etil.
Devamlı çalkalıyorum. Herkesin el yıkadığı gibi ben de ağzımı çalkalıyorum. Elimi ağzıma soksam ne olacak? Ağzım benim dezenfekteli. <laughs> Allah Allah. Bu kadar basit.